sıkma. Hallederiz. Asım, şu haber yapan gazeteci var ya. Gidin ondan da bir konuşun, ortalığı fazla velveleye vermez. Araya girek dedik, araya gittik. Aa! Yaptığın işin amına koyun, duran. İki dakika şu götünün üstünde dur kardeş, şu yaranı sar ablamım. Amin. Hocam, biz de bir yurda gidelim, bak kaç zamandır gidemedik ha. Gidelim kardeş. Biz de bahçeye gidelim o zaman. He. Satırı sen vuruyor olmayasın? Aman abi. Şaka lan şaka. Rengi ben sattım bak hele ya. Ben? Sen sormuyor musun ne ayaktı ya? Abi, ters adamdır. Olay çıkmasını istedim. Bir de size danışmadan bir şey yapmak istemedim. Bir de belasını sikerim onun. Tersine de sokarım. Ben bak yapıyorsa kapatın gitsin lan sayfasını. Beş. Davra Müslüman tavrı yapılır mı? Onlar olsaydı affeder miydi? Ha. Ya Allah affetsin Hocalım. Bu affetsen o de yakında geliriz kardeş. Biliyorum oğlum, haberi geldi. Cık. Bu mevzu da amma uzadı ha. Hayırlısıyla şunları da bir yeseydik iyi olacaktı. Aklımız fikrimiz orada kaldı amına koyayım. Rahat. Hay. Allah'ını seveyim sen. Allah'ını seveyim. Allah'ını Allah'ını <laughs> <Nerede? gülüyor> olacak amına koyayım? Yani o kadar başımızda iş var. Bir de bu fabrikayı bela ettik. Zaten var ya, kimsi kimi sıyar dese bir avuç tuz alıp koşuyoruz amına koyayım. Ne oldu lan kardeş? Niye gözünden döndü amına koyayım? Bak ona söyle. Öyle başını götünü oynatmasın onun amına... Tövbe töbe. Tamam tamam kapat. Kapat sen. Acı arayıp duruyor sabahtan beri. Ee? Evet. Yahya İbnes ortaklıktan vazgeçmiş. Param verin diye cırlıyormuş. O da ne yapacağız diye bana soruyor. Onun boynunun gemini sikerim Var mı? Var mı öyle sikine göre hareket etmek? Ay amına koyayım ya. Ne var hacı? Kim? Yahya, lan Yahya. Ben geliyorum. Belasını sikerim onun. abi. Arabayı getirin lan. Öcal. Öcal. Lan lan kaç gözlerini lan. Öcal. Öcal. Öcal yetiştireceğim söz. Kardeşlimsin dayan. Kardeş. Öcal. Öcal kardeşimsin dayan lan. Az daha sabret. Yetiştireceğim söz sen Öcal. Öcal lan kardeş. Kardeş. az